Doğal yollarla sarışın olmak ister miydiniz? Cevabınız evetse o zaman Van Gölü tam size göre. Van Gölü'ne giren çocukların koyu renkteki saçlarının zamanla sarıya dönmesi son zamanlarda gündem olan konular arasında. Biz de Trend Gaste olarak bunun nedenini merak ettik ve ufak bir araştırma yapalım istedik. Van Gölü deyip geçmemek lazım. üç bin yedi yüz elli beş kilometre kare büyüklüğüyle uçsuz bucaksız bir deniz gibi. Hal böyle olunca Vanlılar da yazın sıcaklarında serinlemek için kendilerini Van Gölü'nün serin sularına atıyor. Ancak bu göle esmer giren sarışın çıkıyor. Bunun nedeni ise Van Gölü'nün içeriğinde bulunan soda. Sodalı suyun renk açma etkisi güneş ışınları ile birleşince daha da artıyor. Van Gölü'nün sodalı suyunda sık sık yüzmek saç, kirpik ve kaşların sarı renk almasına neden oluyor. Kışın kahverengi, yazın sarı saç rengine sahip olan çocuklarsa hallerinden gayet memnun. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Van Gölü'nde yüzmek ister miydiniz?